Bugün on bir ayın sultanı Ramazan programımıza Tatvan'da devam ediyoruz. Değerli bir abimiz var yanımızda. Efendim merhabalar.
Öncelikle Ramazan ayı bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Ee, bildiğimiz gibi on bir ayın sultanı Ramazan. Maalesef İslam aleminde e, dökülen bu kan yani içimizi sızlatıyor. Ee, bütün Müslümanlar olarak biz de bu Ramazan ayında elimizden geldiğince e, mazlum Müslüman kardeşlerimize dua edelim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Nasıl bu sıcaklıklar etkileyecek mi? Gerçi son günlere rağmen bugün oldukça e, soğuk. Aslında Ramazan'da beklenen havalardan bir tanesi.
Evet.
Ramazan'da da böyle geçerse güzel olur herhalde.
Ee, yaklaşık e, zannedersem on sekiz saatlik bir e, oruç müddeti olacak. Tabii son yılların en uzun Ramazanı.
Evet.
E, tabii ki Allah yardım eder. E, Müslüman kardeşlerimiz inşallah Allah'ın izniyle güzel bir şekilde orucumuzu tutacağız. Dua edeceğiz. E, dini vecibelerimizi yerine getireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Amcacığım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Bedrettin Altun Tatvanlıyım.
Ee, Ramazan'a sayılı günler kaldı.
Evet, sayılı günler kaldı abi.
Bir heyecan söz konusu.
E, vallahi doğrudur, var işte, heyecan var millette, biraz var işte.
Nasıl bu Ramazan'da neler bekliyorsunuz?
Vallahi bu Ramazan'da inşallah hoşluk, güzellik inşallah. Sevgi, saygıyla geçecek inşallah.
Çok Ramazan geçirdiniz, gördünüz.
E, vallahi geçer evet abi, sağ olun.
Nasıl bir farklılık var mı?
E vallahi tabii yaz mevsimi ondan dolayı biraz zahmet zor, zor geçecek biraz, evet.
Zor mu geçecek? Peki tavsiyeniz var mı?
Vallahi tavsiyemiz işte halkın tavsiyesine bağlı işte, olacaksa olursa bakalım işte.
Peki teşekkür ederiz, sağ olun.
Yani
Değerli izleyenler, Tatvan'da sohbetimiz devam ediyor. Efendim merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Münip.
Ee, ne işle meşgulsünüz?
Kuaförüm kendim.
Ee, Ramazan ayı yaklaştı, sayılı günler kaldı.
Evet.
Nasıl bir Ramazan bekliyorsunuz?
Çok güzel bir Ramazan bekliyoruz. Ee, hayırlara vesile olması için ne bileyim işte orucumuzu tutacağız Allah'ın izniyle.
Ee, bu mevsim yaz ayına denk geldi ama Tatvan'da hava İç Anadolu'ya, Ege bölgesine, batıya göre çok oldukça serin.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle.
Ee, bu birazcık bizi zorlamayacak ama yine havaların işi belli olmaz. Yaz ayındayız çünkü.
Evet, aynen.
Zorlar mı sıcak olursa?
Vallahi bence zorlar. Biraz e, akşam kaçta, saat sekize falan herhalde ezan okunuyor.
Evet.
Bence zorlar yani işçiler için, çalışanlar için biraz zor.
Efendim merhabalar, nasılsınız?
Tanıyorum. Merhaba, siz nasılsınız?
Sağ olun, sizi tanıyabilir miyiz?
Rozerin Aslan.
Ee, ne işle meşgulsünüz?
Öğrenciyim.
Ee, bu Ramazan'da burada mısınız?
Hı.
Ee, nasıl Ramazan?
Güzel mi? Yani bir heyecan var mı Ramazan geliyor diye?
Çok sıcak olduğu için bir heyecan var. Diyarbakır'da oruç tutamıyoruz yani. Çok zorluyor, evet.
Diyarbakır buradan daha çok sıcak. E, sıcaklıklar zorluyor mu?
Zorluyor.
Peki temenniniz nelerdir Ramazan'la ilgili?
Yağmur yağmasını istiyorum. <laughs>
Peki teşekkür ederiz. Bizler Ramazan ayına sayılı günler kaldı dedik. Böyle görüyorsunuz. Ee, çarşıda, dışarıda esnaf abilerimiz, kardeşlerimiz büyük bir kalabalığa e, karışmış durumda. Onlar da e, halk da ihtiyaçlarını marketlerden karşılamaya çalışıyor. Büyük bir yoğunluk var. Tabii ki heyecan var. Değerli hocamız yanımızda. Ondan dinleyeceğiz. Bakalım Ramazan'ın heyecanı nasıl? Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali İlan. Ee, bundan bir ay öncesine kadar Beş Minare Camisi'nde görev yapıyordum ama o ayın on beşine itibaren şu anda üniversite camisine geçtim.
Çok güzel. Tam hocamıza denk geldik o zaman.
Ee, İsmail
Devam ediyoruz. Burada da değerli bir abimiz var. Onda da böyle bir Ramazan heyecanı gördüm. Bir telaş var.
Yani ya şimdi ne kadar da eski yıllar kadar olmasa da e, tabii ki netice itibariyle mübarek Ramazan ayı her zaman bizde bir heyecan yaratır.
Neler eksildi mesela hemen onu sorayım eski yıllara göre.
Ya şimdi şöyle bir şey söz konusu, daha önceki Ramazanlarda yani şöyle bir ay kala bir heyecan başlardı, alışverişler başlardı. E, neticede şu an yirmi birinci yüzyıl gün geçtikçe kültür değişiyor. E, neticede yeni nesil biraz daha kopuk sanki Ramazan'dan.
Ya o Ramazan'ın eski maneviyatını mı yaşayamıyoruz veya dolu dolu mu yaşamıyoruz? E, ya yine de ama şöyle e, diğer yerlere kıyasladığımız zaman Bitlis ili e, kesinlikle eski Ramazanları yine de az çok anımsatıyor. E,
Ne tavsiye edersiniz gençlere, yeni nesile?
ya şimdi özellikle yeni nesil özellikle Ramazan ayının bilincine varması lazım. Sadece Ramazan ayı değil, normal on iki ay dolu dolu yaşamamız lazım. Ya çünkü eskiden Bitlis sokakları Kur'an sesleriyle inlermiş. E maalesef şimdi o kopukluk devam ediyor. E, özellikle gençlerin camiye uzaklığı e, endişe verici bence. E, camiyle haşır neşir olmaları Ramazan ayı bir arınma ayıdır. E, neticede e, yeniden kendini yenileme ayıdır. E, bence yeni gençler de kendinden bu Ramazan ayında bir forma çekip maneviyatla daha iyi haşır neşir olursa daha randımanlı olur inşallah.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
E, biz teşekkür ediyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun. Efendim şimdi de Tatvan'ın en gözde mekanlarından birindeyiz. Gökteada Restorant'tayız. Yanımızda değerli bir abimiz var. Ramazan, on bir ayın sultanı Ramazan geldi çattı. Efendim sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Rıza Yüksel.
Ramazan ayı yaklaştı. Ee, çok sayılı, az sayılı günler kaldı.
Evet.
Ee, sizler de yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz.
Az değil bir gün kaldı.
Evet.
Evet.
Ee, nasıl bir Ramazan bekliyorsunuz?
Öncelikle ben e, Ramazan ayının bütün İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Biliyorsunuz şu an İslam dünyasında e, çok sıkıntılar var. O sıkıntıların inşallah Ramazan ayı boyunca bertaraf olur. Suriye'de, Mısır'da, Irak'ta, Irak'ta şu an e, darda olan kardeşlerimize Allah yardımcı olsun. İnşallah onlar da güzel bir şekilde evlerinde, çocuklarıyla beraber güzel bir Ramazan geçirirler. Şu an biliyorsunuz dünyanın, dünyanın gündeminde olan bir Mursi sorunu var.
Evet.
Bugün aldıkları bir kararla büyük ihtimalle, ki öyle söyleniyor, idam edilecek. Allah onu da bertaraf etsin. İnşallah Mursi de bir an önce e, Mursi ile ilgili güzel kararlar verir ve o kararlarından vazgeçerler. E, tekrar e, İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum Yüce Rabbimden. Size de şimdiden hayırlar diliyorum.
Gerçi lokantacılık mesleği Ramazan boyunca e, siz iftarda açık olacaksınız ama oldukça zor bir meslek, hele ki Ramazan'da.
Teşekkür ederim.
Sizi etkileyecek mi bu?
Tabii şimdi şöyle bir şey. Ramazan e, biliyorsun insanlar oruçlu olduklarında gün boyunca aç kaldıklarında akşamleyin böyle bir anca iftarımı açayım ve iftarı açarken de sıkıntı istemiyor. Yani her şeyi dört dörtlük istiyor. E, işin bir anda biz de olacağız. Tabii biz iftar vereceğiz. E, gündüzleri kapalıyız. Sadece iftara açız.
İftarda da elimizden geldiğince güzel hizmetler vermeye çalışacağız. E, şimdiden eğer e, aksilikler olursa, kusurumuz olursa şimdiden af dileyelim. E, ama zor olacağını zannetmiyorum. Çünkü biz alışığız. E, iş veren olarak, lokantacı olarak biz alışığız. Bizim için zor olmaz. Allah tutanlara yardımcı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Yine yanımızda değerli bir abimiz daha var. Ona da sözü uzatayım. Ramazan hakkında temennilerini alalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir Ramazan geçmesini diliyorum. İnşallah güzel olur.
Peki, teşekkür ederiz. Yine sözü e, devam ettireyim ben. Efendim sizi tanıyalım.
Ben Erdal Dişsiz.
Siz Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan, inan biz çok zor görüyoruz ama başladığımız zaman birkaç gün tökezliyoruz, ondan sonra çok rahat geçiyor. Mesela geçen sene de bayağı bir sıcaktı havalar. Ama Allah'a şükürler olsun geçen sene nasıl geldi, nasıl geçti anlayamadık.
Bitince de bir üzüntü kaplıyor tabii.
Üzüntü kaplıyor. İnşallah bu sene de geçen seneki gibi tekrar güzel bir şekilde Ramazan'ımızı tutarız. İslam alemine hayırlı olsun.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Nasılsınız? Aykut Ayıldız, e, Beko bayisiyim Yaşam A V M'de.
Evet.
E, on bir geldi.
Ramazan ayı yaklaşıyor, bir heyecan var.
Tabii tabii bir heyecan var. Zaten Ramazan'ın bereketi de ayrı oluyor bizim. Esnaf için de öyle, halk için de öyle. otuz gün çok güzel geçiyor. Gerçi bugün e, bu sene aslında bir günden yoksunuz. yirmi dokuz gün herhalde.
Evet.
E, ama güzel, Ramazan her zaman bereketli oldu bizim için. Bu sene de Ramazan'dan yine aynı bereketi bekliyoruz ki görüyoruz her zaman da. Hayırlı olur inşallah. Ee,
Bizler havalar sıcak olacak diyorduk ama havalar bugünkü gibi olursa bizleri zorlamayacak gibi görünüyor.
zaten serin olması bizim için daha güzel.
Evet.
Yani çünkü sıcak olursa aynı zamanda hem yorulacağız hem sıcağın verdiği ayrı bir etki var. Ama inşallah serin olacak. Sıcak da olsa zaten Allah bize yardımcı oluyor.
İster misiniz Ramazan'ın bereketi her gün yağmur getirsin bize?
Getirsin.
Değil mi?
Bizim için bereket zaten.
Peki son temennileriniz nelerdir?
Yani bütün e, İslam alemine hayırlı olsun. E, inşallah güzel geçer, güzel biter. E, Allah'ın izniyle iyi de geçer, güzel de olur inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Sağ olun. Efendim merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ee, ben benim ismim İhsan Gündüz.
Ramazan ayı yaklaşıyor. Son bir, son bir gün kaldı, evet.
Yaklaşıyor. Yarın da ertesi günü de, evet.
Ne düşünüyorsunuz Ramazan hakkında?
Vallahi ben hastayım.
Heyecan var mı?
Ben hastayım. Ben kendi tutmuyorum.
Evet.
Çünkü yapamıyorum, edemiyorum. Öyle yani. Ben hasta.
Nasıl olmasını diliyorsunuz Ramazan'ı? Çok Ramazanlar gördünüz.
Ben çok görmüştüm.
Günümüzün yeni nesli Ramazanları pek icra edemiyor.
Ben çok görmüştüm. Valla bazen görüyor, bazen yiyoruz, bazen tutuyoruz. Öyledir yani.
Evet.
Ee, iki senedir ben hastayım. İstanbul'da tedavi görüyorum.
Geçmiş olsun.
Ben tutamıyorum.
Evet. E nasıl yeni nesli nasıl buluyorsunuz?
Öyle. Yani nasıl?
Yani gençleri e, Ramazan konusunda nasıl görüyorsunuz?
Ramazan çok güzeldir Ramazan.
Yani insan isterse çok güzeldir, çok güzel bir şeydir.
Evet.
Bir nimettir.
Evet.
Ama
Sizi tanıyalım abi.
Ben Ahmet Kulan.
Ee, siz nasıl buluyorsunuz gençleri bu Ramazan konusunda?
Vallahi gençler
Yani pek icra ediyor mu Ramazan'ın şeylerini?
tut yok vallahi pek beğenmedim.
Evet.
Niye beğenmedim? Tutmuyorlar.
Havalar da sıcak olacak, zor olacak bu sene.
Aa, o, aa, vallahi sıcak olacak, zor da olacak.
E peki neler diliyorsunuz İslam alemi için?
İşte vallahi İslam alemi için kim tutarsa cennete girer.
Teşekkür ediyoruz.
Kim tutmazsa zaten hali perişan yani diyorum.
Sağ olun. Tamam efendim.
He.
Teşekkürler. Efendim merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, hoş geldiniz başımsına.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım.
Benim adım Sedat, seyyar satıcılık yapıyorum.
Evet, kirazlar geliyor. Bunlar nereden geliyor?
Bunlar Mardin'den geliyor.
Mardin'in kirazları.
Evet.
Ramazan'da yaklaştı.
Ramazan da yaklaştı, iştah çeksin diye.
Yani e, Ramazan'da da böyle devam edecek mi satışlarınız?
İlla ki tabii belediyemiz izin verirse böyle bir şenlik düzenliyoruz millete.
Saat kaçtan sonra müsaade var bunu satmanın?
Saat sekize kadar yasak konulmuş.
Evet.
Hani biz de aralarda satmaya çalışıyoruz.
Zabıta görmesin bizi.
E tabii.
<laughs> Siz Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Görürse de artık ne yapalım.
Ee, zor olacak mı sizin için?
Her zamanki gibi inşallah her zamanki gibi geçer.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ başınız.
Amcacığım sizi tanıyabilir miyiz?
Selam, rahmetullahi berekatuhu. İsmim İzzet Yetişkin.
Tatvanlı mısınız?
Tatvanlıyım.
Ee, Ramazan ayı yaklaştı biliyorsunuz. Bir heyecan var mı?
E, tabii ki Ramazan'ın heyecanı herkese olacak. İnananlar herkese bir heyecan verir tabii.
Çok Ramazanlar gördünüz.
Biliyorsun,
Peki böyle geçmişten günümüze neler değişti?
e, geçmişte günümüzdeki Ramazanlar tabii ki daha güzeldi. E, bugün artık biliyorsun geçim derdi biraz zor.
Evet.
Yine inanan insanlar yine de bu Ramazan'da sağına soluna dikkat etmesi lazım.
Evet.
Acaba sağında solunda aç var mı yok mu?
Komşuluk haklarını gözetmek lazım.
Komşunun tabii ki sağına işte diyorum ya, sağına soluna bakması lazım. Aç tutan insanlar var mı? Komşusuna dikkat edecek. Aç mıdır, tok mudur? Sadece hemen akşam gidip kendi sofrasına yumulması güzel bir şey değildir.
Evet.
Bunlara dikkat etmek lazım. Bütün Müslüman olanlar, inananlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Peki gençlere ne söylemek istersiniz?
E, gençlerimiz, yani gençlerimiz bu işe dikkat edecek. Bir sefer bu alkollü içkilerden, madde bağımlılıktan uzak durması. Bunun çoku da ailelere düşer, büyüklere düşer.
Evet.
Evlatlarını sadece takip etmeleri lazım. Hadi sadece oğlum sabaha gidiyorsun çarşıya. Oğlum ne yapıyor, ne diyor, ne yapmıyor onu takip etmesi lazım. Kimlerle geziyor, arkadaşları kim, çevresi kim, onlara büyüklerini de takip etmesi lazım. Evlatlarını, gençlerini bu pislikten, bataktan kurtarmaları lazım.
İslam alemine ne mesaj göndermek istersiniz?
E, Ramazanımız bütün İslam alemine mübarek olsun, hayırlar getirmesini dilerim. Bütün ülkemize ve bütün Müslüman ülkelere de barış ve kardeşlik gelmesini dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar.
Ben taksici İsmail'im. yirmi altı yıldır bu görevi yapıyorum. Ben Cenab-ı Allah bütün Müslüman evlatlarımıza, bütün Müslüman kardeşlerimize nasip etsin.
Ramazan ayı yaklaştı. Miyiz?
Ben Seyfi Sağlam.
Ne işle meşgulsünüz?
Camcıyım. Bitlis'te camcılık yapıyorum.
Ee, Ramazan ayı yaklaştı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee, Ramazan ayı güzel bir aydır aslında ama günler uzundur. Vallahi millet biraz zor tutar yani.
Ama daha sıcak olan bölgeler var. Yine bir e, ayrıcalığımız var o konuda.
Ee, e ya tabii şu an, şu anki sistemler mesela biraz zor olduğu için yani millet köşede bucakta yiyor.
En azından serin geçiyor.
Ama tavsiye ediyoruz ki herkes tutsun yani Ramazan'ı.
İşiniz etkiliyor mu peki oruç tutmayı? Yani e, zorlanıyor musunuz?
Ee, zorlanıyoruz, biraz zorlanıyoruz da. Biraz zorlanıyoruz.
Ne söylemek istersiniz peki Ramazan'la ilgili?
Ee, herkesin Ramazan'ını kutluyorum. <laughs> Bunu demek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı günler, hayırlı günler.
Sağ olun.
Tabii ki haliyle e, Ramazanlar her zaman için Müslümanlar bir nimettir. Müslüman, e, kıymeti bilen kimse onun için değişmez. Daha, daha önce ve şimdiki arasında herhangi bir fark yok olmamak şartıyla tutmak lazımdır.
Sizde bir heyecan var mı?
E, heyecan tabii ki e, Ramazan gelince günler uzun, e, iş var, göç var. Bizim için belki fazla iş zor olmayabilir ama gerçek çalışan kişiler var. Köylerde hayvancılık yapan, ot zamanıdır, mevsim zamanıdır, tam zamanıdır. Onlar için daha zordur. Bizim için fazla bir önemi yoktur.
Peki İslam alemine ne mesaj vermek istersiniz?
İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Bütün dünya ve Türk halkına, Kürtler, Türkler için barış diliyoruz. Bu sürecin bozmaması için herkesin elinde ne gelirse yardımcı olmasını Allah'tan temenni ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim size de.
Hayırlı Ramazanlar.
Kolay gelsin. Aleyküm selam. Hoş geldin.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Allah razı olsun. Ben Hayrettin Kaplan. Hizan'da oturuyorum.
Ee, bizler iftara doğru programımızla Ramazan hakkında konuşuyoruz.
Ee, vallahi Ramazan hakkında herkese hayırlı uğurlu olsun. Mübarek bir aydır.
Zor mu geçecek yoksa kolay mı?
Vallahi güneşli olsa zordur ama yine yine değer.
Ama böyle olsa
Böyle olsa hoştur.
evet.
Yine değer. Yani yine evet, çok değer.
Gene değer diyorsunuz. Peki ne mesaj vermek istersiniz?
Vallahi mesaj bütün milletimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başka ne diyeceğiz?
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sağ olasın.
Hayırlı günler.
Kolay gelsin.
İzleyenler, Tatvan'da Ramazan ayı ile ilgili sohbetlerimiz devam ederken aslında Tatvan'ın saklı cennetlerinden birindeyiz. Rus pazarındayız şimdi ve Rus pazarımızın başkanı yanımızda. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ramazan Gerker. Esnafım, ayakkabı satıyorum. yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
E, nasıl Rus pazarı e, Ramazan'a hazır mı?
Vallahi yani her sene hazır. Nasıl hazır? İş durgunlukla bitiyor abi.
Ama bir Ramazan var, bir bereketle gelecek.
Yani çok şükür tabii bereketle tekrar. Yani örnek Günlük ortalama işimiz bugün iyiyken belli bir süre yirmi gün boyunca duruyoruz. Ama bir on gün boyunca tekrar çok şükür aynı bereketi alıyoruz.
Bir bayram gelecek yani.
Tabii bir bayram havası aynen işi alıyoruz çok şükür.
Ee, nasıl sizler Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani Allah Allah'a şükürler olsun. Rabbim her sene tüm Müslümanları oruçlara kavuştursun. Mübarek bir aydır.
Maşallah yeriniz serin ama değil mi?
Güzel, hoştur burası. Yani memnunuz, işimizden de memnunuz. Oruç ayı da güzel bir aydır. Yani her şekil memnunuz. Bir Müslüman olarak elhamdülillah. Şükürler olsun.
Sizleri tanıyalım.
İsmim Orhan Piral. Ben de burada esnafım. İşimiz Allah aşkına gayet iyi. Zaten gerçekten Rus pazarının ismi benim şahsi görüşüm bir ekol. Tatvan için, Bitlis için güzel bir ekol. E, işlerimiz de gayet güzel. Allah şükürler olsun. Ramazan'ın gelişi de biz Müslümanlar için gerçekten çok güzel bir e, duygu. Özellikle benim için. E, Ramazan inşallah bütün İslam alemine hayırlı, e, uğurlu olur inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Tatvan'da akşam saatlerinde Ramazan'a doğru giderken son röportajlarımız ve yanımızda değerli bir abimiz var. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Metin Demir. Tatvan M S M Petrol e, Limited Şirketi adı altında e, B P bayiliği yapıyoruz. E,
Ee, Ramazan yaklaşıyor. Açılışınızı bugün yaptınız. Sizlere de hayırlı olsun.
teşekkürler, çok sağ olun. Evet, açılışı bugün yaptık.
Ee,
Satışlara iki ay önce başlamıştık ama hava muhalefeti sebebiyle açılışı bugün yapabildik. E, sağ olsun e, Tatvan halkı, Bitlis halkı bizi yalnız bırakmadı. E, davetimize iştirak ettiler. E, belediye başkanı, kaymakam, emniyet müdürü e, ve değerli halkımız hepsi buradaydı. Bizi yalnız bırakmadılar bu mutlu günümüzde. E, tekrar hepsine ve halkımıza teşekkür ediyoruz.
evet, bizler sizlere hayırlı kazançlar diliyoruz. Bir de Ramazan ayı yaklaştı.
Teşekkürler.
Son bir gün neredeyse. Ee, Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, mübarek Ramazan e, ayı geldi. E, Ramazan ayının e, özellikle bütün Müslümanlara, e, İslam alemine şu an çok ihtiyaç duyulan barışı getirmesini temenni ediyorum. E, umarım bu savaşlar, bu akan kanlar durur. E, Ramazan buna vesile olur ve bütün insanların hayatına mutluluk ve bereket getirir.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de hayırlı kazançlar diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok.